Başlığımız aşk dörtgeninde cinayet. Öldürülen adam eski sevgilisinin yeni erkek arkadaşının bıçaklı saldırısına uğradı. Ağır yaralandı, hastanede yaşamını kaybetti. Üç çocuk babası adamın eski eşi, eski kocasının eski sevgilisi hakkında azmettiricilik suçlamasıyla savcılığa başvurdu.
Bak.
Zaten motordan inerken dikkat ettiyseniz elini arka cebine atıyor. Yani bıçağı muhtemelen orada almış.
48 yaşındaki Erdal Elik eski sevgilisinin yeni erkek arkadaşı tarafından öldürüldü.
Aynen.
Cinayet anını ve sonrasında yaşananları güvenlik kameraları kaydetti.
Yerden aldı, taş fırlattı o da.
Aynen.
Şimdi karşıya gidiyor.
Bak bak.
Aşk üçgeninin tarafları Adana'da Büyükşehir Belediye çalışanı. İddiaya göre Elik eski sevgilisi ve onun yeni erkek arkadaşıyla tartıştı.
Çekiyor değil mi?
Üçlü aynı gün sokakta karşılaştı.
Ha bak Erdal da bak oradan bak öbür taraftan çıkıyor.
Kadın ve sevgilisi motosikletteydi.
Kadın telefonla konuşuyor, motora biniyor. Tam ilerlerken eşim bir anda çıkıyor ve eşim dönüp bakıyor ve afallıyor, hani şaşırıyor. Geri geri adım atıyor.
İddiaya göre konuşmanın ardından 3 çocuk babası yoluna gitmek istedi. Kadının sevgilisi peşinden gitti.
Adamla hiçbir şekilde konuşmuyor eşim, kadınla konuşuyor. Görüntüde her şey zaten mevcut.
Bak Erdal çekiyor gidiyor bak bak gidiyor.
Bıçaklı saldırıda ağır yaralanan Erdal Elik hastanede hayatını kaybetti. Yeniden evlenmek için 6 ay önce boşandığı karısı ayrıldığı kocasının eski sevgilisi hakkında cinayeti azmettirdiği iddiasıyla suç duyurusunda bulundu.
O kadın da ceza almasını düşünüyorum. Yeni sevgilisi dediğiyle aslında yeni değil. Onunla beraberken eşimi oyuna getirdi ve 3 yıl kadınla benim eşimin parasını yedi.